KÜRESELCİLER Felipe Calderon ve Bill Gates dünya çapında biyometrik veritabanı planlıyor ve çocuklarla başlıyorlar. Bill Gates ve Gates Vakfı, dünya çapında aşı çalışmalarına yüz milyonlarca dolar bağışladı. Birkaç ay önce Gates, Sağlık Zirvesi'nin açılış konuşmacısıydı. Çocukların aşılarını zamanında almalarını sağlamak için çocukların biyometrik tanımlayıcıları içeren bir veritabanına kaydedilmesi gerektiğine inandığını açıkladı. Daha sağlıklı çocukları dünya nüfusunun azalmasıyla ilişkilendiriyor ve dünya gezegeninde yaşayan insan sayısını azaltmak için üzerine düşeni yapmasına yardımcı olmak istiyor. Felipe Calderon ve Bill Gates'in ortak noktası ne? Her ikisi de tek dünya hükümeti gündemini ilerletmek için milyonlarca insanın biyometrik veri tabanlarına kaydettirilmesi için adımlar atıyor ve ilk adım olarak çocukları hedefliyorlar. Geçen ay Meksika'da Felipe Calderon, on yedi yaş ve altındaki tüm çocukların ulusal kimlik kartlarının çıkarılmasında kullanılmak üzere fotoğraf, parmak izi ve iris taramalarının alınmasını gerektiren bir yürütme emri imzaladı. Meksika Nüfus Dairesi Başkanı, biyometrik verileri toplamak ve planın ilk aşamasını tamamlamak için ilkokullarındaki tüm çocukları ziyaret etmek istiyor. İkinci aşama, tüm yetişkinlerin de kayıtlı olmasını gerektirecektir. WorldNet Daily ile Doktor Jerome Corsi, ulusal kimlik kartını Amerikan Güvenilir Gezgin Programı ile birleştiriyor. İç Güvenlik Bakanlığı tarafından tasarlanmıştır. Program, Kanada ve Meksika'dan doğrudan sınırı geçerek Amerika Birleşik Devletleri'ne hızlı ve kolay seyahat sağlamak için oluşturuldu ve hak kazananlara milyonlarca geçiş izni verecek. Yeni Meksika Kişisel Kimlik Kartı, kopyaları veya sahte kartların oluşturulmasını önlemek için bir güvenlik hologramı içerir. Kartın arka yüzündeki bir barkoda gömülü iris tarama bilgisi, parmak izlerindeki on hanenin tamamı dahil olmak üzere kartta görünmez bir şekilde bulunan çeşitli biyometrik bilgiler. Meksika, kimlik hırsızlığı gibi suçları önlemenin bir yolu olarak tanıtılırken, Meksikalı çocukların büyürken sahip olacakları biyometrik bilgilere zaten sahip olmalarını sağlayacak türde bir biyometrik ulusal kimlik veritabanı oluşturmaya ülkenin okul çocukları ile başlamaya karar verdi. A B D İç Güvenlik Bakanlığı'nın Meksika vatandaşlarına vermeye hazırlandığı Kuzey Amerika Güvenilir Gezgin Sınır Geçiş Kartlarını almamız gerekiyor. Kaynak, W N D. Küresel programlar ve girişimler için verilen nedenler her zaman kulağa çok hoş geliyor. Genellikle, onları korumak ve güvende tutmak için insanların yararına olacak şekilde paketlenirler. Meksika gelecekte çocuklarını kimlik hırsızlığından korumak istiyor, değil mi? Ve Bill Gates. Kalbinde sadece dünyanın dört bir yanındaki çocukların sağlığı ve refahı var, kim onun çabalarına destek olmak istemez ki?